İnsan bu. Bir kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda kan benim, öbür yanda sakar ya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Buluklar çift, Yerinden nur akar, kir Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat Bu çıkan buluta bak, bu inen cainat Bakın sakar yokuş mu çıkıyor ne Kurşundan bir yük binmiş, öpükten gövdesine çatlıyor, yırtınıyor yokuşu etmek için. Ey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava bu dava eksiz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Din bir başlı kartalı, nasıl taşır Kanarya. İnsandır sanıyordum mukaddes bir kamal. Kamallık ki, sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma, zehirle pişmiş açtan. Ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri al. An hani Yunus Emre'ki kıyında geziyordu. An hani ardına çil çil kubbeler serpen oldu. Nerede kardeşlerin cömert Nil, Yeşil Tuna, Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tek bir? Bulur mu del rüzgar o sedayı Allah bir? Bütün bunlar sendedir bu girift bilmeceler. Sakarya kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna, kayna sakarya, Öz yurdunda garipsin, öz vatanında kar ya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki, hayata kurmuş musun? Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat sürenleşler, sizi kim diriltecek? Kaftan asalar belki çeker de bir kıl, bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya saf çocuğu masum anadolu'nun Divanesi kaldık Allah yolunu. Sen ve ben gözeşil ıslanmış hamurdanız rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, öyle gelmiş, bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim. Son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep Ankara. Yüzüstü çok süründün, ayağa katsa kar